Merhaba arkadaşlar, ben Barış. Bugün sizlerle birlikte Minecraft Pocket Editor oynayacağız. Hemen arkadaşlar şöyle girelim.
Tamam dökme. Masaya koy, masaya dön.
sg.lbsg.net İşte yapıyorum.
Çantana koyuyorum.
Ben arkadaşlar istediğiniz gibi şöyle yazabilirsiniz. Ben alt server diyeyim. Şimdi arkadaşlar giriyoruz. Hemen şöyle girelim arkadaşlar. Hangisinde join var? Bu arada arkadaşlar Berkcan PvP'ye abone olmayı unutmayınız. Arkadaşlar bir dahaki videoda da Berkcan PvP de olacak burada. Birlikte çekeceğiz. Hemen arkadaşlar bekliyoruz. Şu join'i galiba. Arkadaşlar belki cezalı oyun çekeceğiz. Aynen arkadaşlar bu oyun. Girmeye çalışıyorum ama giremiyorum. Haydolar. Heh, arkadaşlar. Gördüğünüz gibi join'deyim. Oha abici. Bizim öldürdüğümüz VIP değil mi? Hemen arkadaşlar VIP'le TM olalım. Oha. Kaçak gidiyor. Oyundan çıktı lan. Evet arkadaşlar başlıyor. Go. Yes, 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 yes. Yes. Bak işte. Bir açtım, bu çıktı. Hemen şuradan şöyle yukarıya çıkalım. Hop, hayır düştük. Ama şöyle atlayalım. Gider gider gider. Çık yukarı. Chest yok. Yukarı. Heh, burada burada. Arkadaşlar chest arayalım şimdi. Heh, bir tanesi bulduk. Şunları alsak, şu ekmekleri alsak yeter.
Arkadaşlar aslında zırh hiç önemli bir şey değil. Zırh yine ne oluyor? Hiçbir şey olmuyor. Arkadaşlar bakın zengin olduk hemen. <coughs> Arkadaşlar buralarda bir şey vardı. Bunlar var sadece. Ama chest bulduk. Arkadaşlar chest uzmanı olduk be. Bize bu ve bu gerekiyordu. Demiş alalım. Tamam. Şu, şu, şu kask gerekiyor var arabada.
Gel.
Şu, şu.
Dersten paranı aldın mı? Atletin içine koyar mısın?
Şöyle
Gözüm bebeğim görünüyor.
gidelim gidelim. Ama video nerede bitecek o da bilmiyorum. Yukarıya çıkalım arkadaşlar. Arkadaşlar bunun finalinde kalan kişiler savaş yapacak. Hatta ben bir kere kalmıştım. Ama hep öldüm. O yüzden ben finalde hiç iyi değilim. Finalde kalmak istemiyorum diyorum ve bu kadar canım gider. Nasıl çıkacağım ben yukarı?
Yemek ye. Yemek ye.
Arkadaşlar burada Berkcan PvP var yanımda. Nasıl yukarıya çıkacağız geri ya?
Barış.
Ha.
Bak. Bu ön göze koyuyorum.
Tamam. Dur bakayım, şuradan çıkamayacağız. Şuradan çıkamayacağız. Hayır, dedim yaptım var ya. Düştük buraya. Ben nereden çıkacağım şimdi?
Ver.
Nereden çıkacağım ya?
Ver çıkayım. Ver çıkayım.
Ama çıkayım bak.
Ver bakalım.
Hayır, hayır. Şöyle yana geçelim.
Bakın orada çıkış var. Cam var orada bir tane.
Biliyorum onu. Hadi yana geçelim.
Bak orada çıkış var.
Şimdi bir yan tarafa geçeceğim.
İki kişi kaldı arkadaşlar. Acaba kim? Benle birisi daha. Nasıl çıkacağım ben buradan ya?
Ben çıkardım. Evet bak.
Bırak ya, bırak bırak.
Ben çıkar. Aa, chest var orada.
Gördüm.
Hadi belki merdiven vardır içinde.
Vardır bilmem.
Yokmuş şey.
Orada merdiven var.
36 geçiyor. 36 geçiyor. Şu tarafa geçelim. Tarafa. Ver bu da bana.
Dur tamam, anladım ben. Kır şunu. Bak bu merdiven.
Yan tarafa. Yan tarafa.
Yes be, çıktık. Hadi yemeğimizi yiyelim. Başka yemeğimiz var mı? Tamam. Şöyle. Abi arkadaşlar ben bir daha buraya atlamam. Yani demeyin, atlamayın siz de. Ha, canım da olsun. Arkadaşlar serverda left 2 kişi var yani serverda. Arkadaşlar şöyle yakalım. Ne oldu arkadaşlar? Herkes de geri gitti. Evet arkadaşlar yemek yiyelim. Gidelim.
Bir dakika kaldı. 38 geçiyor.
Oh chest.
Ne çıktı? Tek al. Yemek al. Kılıcı al.
Arkadaşlar dinledim. Bir dahaki bölümümde Berkcan PvP'de oynayacağız. O da benim yanımda şu an.
Yanındayım.
Arkadaşlar sesini duydunuz.
Cezalı çekeriz ya.
Aynen ya, çekiyor.
Altın kılıcı al daha iyi olur. Bence.
Ana iki hepimiz yenildik lan birden.
Server kapat.
Evet arkadaşlar, bugünkü bölümümüzün sonuna geldik. Hoşçakalın.